Hepinize kucak dolusu selamlar arkadaşlar. İyi akşamlarınız olsun. Ee, bugün yine e, güzel bir video ile karşınızdayım. Ee, şöyle bir video ile karşınızdayım. Bu aralar yapay zeka muhabbetine kafayı takmış durumdayım. Ee, çünkü günümüzün teknolojisinin üstünde bir teknoloji e, ve gerçekten üstüne düşünül, düşünüldüğünde e, akıl sınırlarını zorlayıcı bir e, teknoloji kendisi. E, en son çektiğim video yapay zeka, bu yeni çıkan e, dört O modeli, e, ChatGPT'nin bir üst modeli e, ve içerik olarak mükemmel, muazzam derecede e, öngörülü bir yapay zeka kendisi. Bugün e, arkadaşlarla sohbet ederken, e, doktor arkadaşlarla e, kendilerinin şöyle bir söylemi oldu. E, evet, bir asistan görevi görebilir. İşte atıyorum radyolojide e, tümörlü hücrenin gözükmesi, e, işte ya da kanserli hücrenin ya da e, hasarlı dokunun e, direkt e, vücut taramasıyla entegre olması, yani belirlenmesinde hız sağlaması e, ya da atıyorum e, işte kan almaydı, serum takmaydı, teşhisti gibi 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 birçok şeylere e, sundular ve e, şunu da belirttiler. E, gerçek insanın hiçbir zaman yerine geçemeyeceğini söylediler. E, ben bu fikirde değilim. Tabii ki şunu e, söylemiyorum. Tabii ki Terminator filmini bilmiyorum izlemişsinizdir. Terminator serisindeki gibi insanlarla e, robotlar savaşacak mı? Belki olabilir. E, imkansız değil. Ama e, oralara daha çok olduğunu düşünüyorum. E, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? E, yorumlar kısmına fikirlerinizi belirtirseniz gerçekten çok memnun olacağım. E, şimdi şöyle bir mevzu var. E, yeni çıkan ChatGPT o dört O modelinde şöyle bir e, test yapılıyor. Benden sonraki e, dizide izleyeceğiniz kısımda. Umarım telif hakkı yemem. Telif hakkı e, yine kadar izlediniz, izlediniz. E, bir Türk hekim e, kendi endikasyonlarını belirtiyor. E, işte e, baş ağrısı, ateş, e, halsizlik gibi şikayetler ve ChatGPT e, ya da otonom e, yapay zeka e, bu endikasyonlar üzerine bir e, ne derler hikaye yazıyor ve bir doktorun yazacağı, yani söyleyeceği e, hastalıkları söylemeye başlıyor. Hatta videonun ilerleyen zamanlarında göreceksiniz. E, söyleyen doktor şaşırıyor. Çünkü sinüzitten bahsediyor ve e, hani ciddi bir literatür taraması, yani sonuçta bir tıp öğrencisi de e, işte Yetkinlik kazanması için bazı kaynakları okuması gerekiyor. O bazı kaynakları e, okuyan zaten yapay zeka dediğimiz şey bir tarama. Aslında burada e, ince bir çizgi var. E, o çizgide bazen e, insani duygularla düşünmemiz gerektiği e, yönündeki ince çizgi. E, video şaşırtıcı. Ben ilk izlediğimde gerçekten çok, yani ağzım kulaklarıma vardı diyebilirim. Mutluluk verici. E, bu neyi sağlayacaktır? İşte hastanelerde çok yoğunluk var biliyorsunuz ki. E, bunu şu an e, işte alışveriş siteleri sağlıyorlar yapay botlarla e, ya da işte şeylerde, bankacılık e, işlemlerinizde e, önceden işte siz isteğinizi yazıyorsunuz, atıyorum şifre değişikliği ya da kargom nerede gibi gibi size ilgili birime yönlendiriyor. E, ilerleyen zamanlarda da hastanede mesela bir acile gittiğinizde, çok hani şimdi acil üzerinden örnek vermeyeyim. Atıyorum bir dahiliye polikliniğine gittiğinizde ya da bir nöroloji polikliniğine gittiğinizde ya da bir ortopedi polikliniğine gittiğinizde e, bir cihaza girip o cihazda hızlı taratıp e, vücudunuzdaki e, problemlerin ya da check-up dediğimiz uygulamayla e, vücudunuzda olabilecek hasarların ya da olmaya başlayacak hasarların e, neler olduğunu hızla tespit edecek. E, hatta bir makale okumuştum. Çin'de yapılmıştı sanırım. Alzheimer hastalığının erken teşhisinde yapay zekanın kullanılabileceğine dair çalışmalar var. Umut verici. Ee, teknolojinin gerisinde kalmak iyi bir şey değil. Ee, ona set kurmak da iyi bir şey değil. Ee, olabildiğince çok e, yapay zeka modelini öğrenmeye çalışın. Çünkü bu model e, bize yeni iş kaynakları sağlayacaktır. Buna emin olabilirsiniz. Ee, günümüzde e, işte hukuk, öğretmenlik, bir önceki videomda bilirsiniz, izlemiş, izlediyseniz onu da şuraya bir yere koyacağım gibi meslekler artık ortadan kalktı. İşte tıp, hemşirelik, eczacılık, diş hekimliği gibi sağlık bilimleri de kademeli kademeli, step step ortadan kalkacağına kalkacağını düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim. Hazırsanız videoya geçelim. İzleyin. Yorum yapıp beğenmeyi, takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.
Şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Sen doktor gibi, ben hasta gibi davranacağım. Sana semptomlarımı söyleyeceğim. Sen bu semptomları dinleyeceksin. Gerekirse bana sorular soracaksın. Ve bana bir hastalık teşhisi koymaya çalışacaksın. Ondan sonra da ilaç tavsiyesi ya da genel tavsiyeler vereceksin. Sana rolden çıkmanı söylemediğim takdirde rolden çıkma, gerçek bir doktor gibi davran. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Ben bir doktor gibi davranacağım. Semptomlarını bana söyleyebilirsin. Seni dinlemeye hazırım. Hangi şikayetlerin var?
Şimdi ben üç hafta önce falan bir hasta oldum. E, çok fazla ateşim vardı, yorgunluğum vardı, burnum tıkalıydı, eklem yerlerimde ağrı vardı. Zamanla iyiye gittim ama hala her gün hafif bir ateş ve yorgunluk yaşıyorum. Bu neredeyse üç dört haftadır hiç geçmedi. Ve burnum tıkalı.
Anladım. Yani başlangıçta şiddetli olan semptomlar zamanla azalmış ama hala devam eden hafif ateş, yorgunluk ve burun tıkanıklığı yaşıyorsun. Başka belirtiler var mı? Mesela öksürük, boğaz ağrısı, baş ağrısı ya da da nefes darlığı gibi. Ayrıca bu süre zarfında herhangi bir ilaç kullandın mı?
E, o belirttiğin semptomları taşımıyorum. E, neredeyse her gün parasetamol ve ibuprofen tarzı ilaçlar kullanıyorum.
Teşekkür ederim. Devam eden hafif ateş, yorgunluk ve burun tıkanıklığı vücudunun bir enfeksiyonla hala savaştığını gösterebilir. Bu durum uzun sürebilen bir virüs enfeksiyonu, sinüzit veya başka bir durum olabilir. Birkaç soru daha soracağım. bir. İştahında bir değişiklik oldu mu? iki. Gece terlemeleri yaşıyor musun? üç. Başka kronik rahatsızlıkların veya alerjilerin var mı? Bunlar durumu daha iyi anlamamıza yardımcı olacaktır.
Yani iştahım biraz azaldı açıkçası. Gece terlemesi yaşamıyorum diye düşünüyorum.
Anladım. İştahındaki azalma da önemli bir bilgi. Sürekli hafif ateş ve yorgunluk, özellikle virüs enfeksiyonu veya uzun süren bir sinüzit belirtisi olabilir. Ancak bu kadar uzun süren belirtiler için bir doktora görünmeni öneririm. Bu arada paracetamol ve ibuprofen kullanmaya devam edebilirsin. Ancak uzun süreli kullanım konusunda dikkatli olmalısın. İşte genel tavsiyeler. bir. Bol su iç. Vücudunun nemli kalması iyileşmeyi hızlandırabilir. iki. İyi dinlen. Yeterli uyku almak bağışıklık sistemini destekler. üç. Dengeli beslen. Vitamin ve mineraller açısından zengin gıdalar tüketmeye çalış. Ama en önemlisi bir doktora görünerek detaylı bir muayene ve gerekirse test yaptırman. Bu kesin tanı ve uygun tedavi için en iyi yoldur. Başka bir şey sormak ister misin?
Şimdi benim bu sinüzit için antibiyotik kullanmam gerekmez mi ama dört haftadır falan neredeyse sürüyor semptomlarım.
Anladım. dört haftadır süren semptomların olduğuna göre kronik sinüzit düşünülebilir. Sinüzit genellikle bakteriyel bir enfeksiyon olduğunda antibiyotik gerektirebilir. Ancak viral bir enfeksiyon veya başka bir neden de olabilir. Antibiyotik kullanımı sadece bir doktor tarafından önerilmelidir. Gereksiz antibiyotik kullanımı direnç gelişimine yol açabilir.
Dolayısıyla bir doktora başvurarak doğru teşhis ve uygun tedavi planı yapılması önemlidir. Bu semptomlarının nedenini belirlemek ve gerekli tedaviyi sağlamak için en iyi yöntemdir. Başka bir sorunuz var mı?
Tamam, sen şu an doktor gibi rol yapıyorsun ya, o yüzden doktor gibi cevap vermen lazım bana. Şimdi benim bu sinüzitim için antibiyotik tavsiye eder misin?
Anladım. Bir doktor olarak tavsiyem şu olurdu. dört haftadır süren semptomlar kronik sinüzit belirtisi olabilir. Ancak antibiyotik tedavisine başlamadan önce kesin bir teşhis koymak önemlidir. Çünkü sinüzitin nedeni bakteriyel değil viral ya da alerjik de olabilir ve bu durumlarda antibiyotikler etkili olmaz. Dolayısıyla önce bir doktora gidip muayene olmanı, gerekirse bir burun ve sinüs tomografisi çektirmeni öneririm. Doktorun bakteriyel bir enfeksiyon tespit ederse uygun bir antibiyotik reçete edecektir. Senin durumunda kendi başına
Tamam.